Arkadaşlar. Yanımda kim var sizce?
Ben varım.
Mikrofon. Neyse, bugün hile günümüz. Hileyle nasıl Minecraft'ta sunucuda parkurları bitiririz. Bu parkura denk geldiyseniz gördüğünüz gibi oraya gitmek istiyorum. Ben bu arada buraları biraz hileyle geçtim. Şu ağaçtan buraya zıplayıp buraya. Boş ver. Neyse, buradan nasıl geçerseniz bu çite o ağaçtan geçtiğim gibi. Ondan sonra ben çifte basacağım. Çift. Ya. Bura. Burada. 3, 2, 1. Bir blok kalmıştı. Ben onu yapmıştım. Şuradan da. Eğer bu sefer yaparsam abone olacaklar.
Ama değil.
O zaman bir dans çekelim. Oh yes. Ne? Yok artık. Yok artık. Oyun bozuldu. Neyse. Derildik bakarız. Bu hileci eleman. Yani burayı zaten yaparım. Bu arada yaptım, abone oluyorsunuz. Buradan yürüyerek geçersem abone olacaksınız ama. Geçti. Ya. Mke. Lamogır. Aa, biraz geç oldu ama. Ana. Açıklık bırak. Buradan çıkarsam ne olur? Du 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 du.
Du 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 du.
Bulsan oğlum. Serpil teyzem burada mı?
Anneannem diyeyim bu arada arkadaşlar. Şuraya zıplayacağım galiba. Yo, buraya. Gidebilir miyim? Ben oralara gitmek istiyorum. Karşımızda 3 tane yol var. Buradan gitmeyi tercih ediyorum. Aa, bu ne ya? Kanka buradan cennete mi gidiyor? <gasps> Oh! Ana kurtuluş var. Var var. Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne? He, sen benden şeyi istiyorsun. Ayıp. Ayıp. Ayıp olmaz böyle. Ne oldu lan? Lan? En baştan başladı. Ah. Allah ters koymuş. Buraya yürüyerek geçersem abone ve like atacaksınız. Bu arada şimdi cümlem bitti. Şimdi bitti. Yok. Tamam. Aha. Sonunda. Ya oraya gideyim dedim, mahvettim. Nerede bu ağacın üstü ha? Ha? Bu ağacın üstünden atlıyordum ben. Yapayım mı? Yapayım mı bilmiyorum. Yapmayacağım. Orada bir yerde zorlanmıştım. Birazcık da zorluk istiyor açıdan da. Ama yapıyoruz sonuçta. Tekrar atlayacağım.
Flamingo. Ne? Aa. <laughs> Ya. Hop. Ba. Burası kaydırak yapmak istemiş galiba.
Göksu, ben sana vereyim mi? Ecene bak.
Hoppa.
Serpil teyze oradan getirdi. Verecek biraz sana.
Demek ki hileyle bitirilir miymiş? Göreceğiz. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Oy, onu geldim. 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 Haydi spamboid. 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 Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Çıkamamaz. Normal küçük hatalar olur. Ve bu haritayı da hileyle bitirebilirmişiz. Abone olun.